Ne diyor? What's up, what's up, what's up, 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 ten you do, what's up, what's up, what's up, what's up, ten you do, what's up, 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 ten you do, what's up? İmdat! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crafting and Building'de kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Hayır. <laughs> Neden? Çünkü 3 dakikalık bir video çekmiştim ama çöpe gitti. Ve demin tüm eşyalarım gitti. Umarım o sahneyi koymamışımdır. Ya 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 ya. Hayır, ölmeyeceğim ki. Siz noobsunuz. Ben proyum. Siz insan bile değilsiniz. Ben gerçek bir insanım. Hiçbir insan olmayan yaratık beni öldüremez. Hem de hiçbir tane. Heh. Ezikler arkamda kaldı. Ees. Hop. Oğlum cevher varmış ya lan. <laughs> Yüz yüz balıkçık. Balıkçının küreği. Küreği size balık. Ne dediğimden bir defa bile bir şey anlamadım, biliyor musunuz? <laughs> Allah'ım, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Dur, dur, dur. Hayır, hayır. Ölmeye hazır değilim. <laughs> Ne yapsam lan? Uçacağım. Ben niye buraya geldim? Öleyim bari. Üf, ölene kadar oraya giderim daha iyi ya. Ben yadı. Oh, dur, bu ametist şeyim. Dur, ölmeyeyim. <laughs> Neyse, maden yapayım. Üf, bana ne ya, tam seçik. <laughs> Şaka tabii ki de. Ben maden yapacağım ya. Bana ne ya. Ölüyorum. 100 defa öldüm. Neyse. Öldüm ama dirildim. İğrenç bir sesim olduğunu fark ettim ya. <laughs> Yine mi? <laughs> Ay, ben niye buraya? Allah'ım, ben nasıl gıcık oluyorum. Seni şuraya koysak. Seni şöyle yapsak. Bunu şöyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak. Ve şunu şöyle yapsak. Ondan sonra şu şöyle yapsak. Yapsak yani. Bir zahmet. Sonracığıma da şunu şöyle yapıp şu şöyle şöyle yapsak. Sonra buraya gelip demirimizin olmadığını fark etsek. Crafting table'ı almaya üşensek ve aşağı doğru kazsak.
<laughs> Evet. Envanterimde de yer yokmuş. Aa, bir şey buldum. Bir dakika, kömür galiba. Üf, keşke şey yapabilsek ya. Oluyor mu? Olmuyormuş. Kahretsin. Ya bu ne? <laughs> Kapat. Üf, en nefret ettiğim şey bu oyuna reklam girilmesi. Hoppa. Aynen kömürmüş. Kömürün altında elmas vardır diyen o YouTuber'lara inanmıyorum. <laughs> Kömürün altında zümrüt vardı. <laughs> Kömür, yok lan, kömürün altında barut. Ne barutu? Ne barutu? Neydi bunun adı? Ha, bakır, tamam, bakır bakır. Aha. Aman Allah'ım. Oh my shit. Chat ne diyor? Tövbe tövbe. İngilizcem de kalmadı artık. Sanki vardı da. <laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun birader, Allah Allah. Lan senin orada ne işin var? <laughs> Allah razı olsun kanka. İçimden bir ses labirentteyim diyor. Artık almayacağım, bana ne? <laughs> Bana ne, bana ne, de almayacağım. <laughs> Bu arada Discord grubumuz var ve Discord grubunda pek konuşamıyorum kişilerle de, onlar kim olduklarını biliyorlar. Bu arada ekip videosu falan gelecekti de hesabım elverişli değildi. Yeni hesap açmıştım, hesabım elverişli değildi. O sebepten dolayı onu sildim. Öylecime böylecime. Yavaş yavaş Discord'da daha fazla aktif olmaya çalışacağım da şu anlık Discord benim tabletimde olmadığı için şey yapamıyorum. Pek aktif olamıyorum. Discord ablamın telefonuna tek yüklendiği için pek aktif olamıyorum. Ama yavaş yavaş başka bir cihaza koyacağım ve bu sayede ne çok konuştum ya. Konuşmayı severim de. <laughs> Çok konuştum bu sefer. Dur. Rahatsız olmuşsunuzdur. Biraz susayım. Susabilirim. Bu arada konuşmak için susabilirim falan diyorum. <laughs> Bu ne? Üstü oturuluyor mu? <laughs> Oley! <laughs> Oğlum üstüne tırmandığını da yeni öğreniyorum. Hadi. Süper Minecraft bilgim hadi.
Ben Minecraft'ı bilmiyormuşum. Ana... Oğlum sen Steve'in zombisin. Şunu bunu <laughs> yanlışlıkla medyanın sesini açtım. Öl öl kayıkçı. Aa havuç. Zombi havucuna bayılırım. Aman Allah'ım en sevdiğim şey zombi havucudur. Neden? Çünkü çürük havuçtur. Aa soluksuz konuştum. Geleceğin cezası olacağım ben. <laughs> Ya yeter. Salın beni. Lütfen. Ölmek falan mı istiyorsunuz? Söylesenize be. Gel gel. Üf düşmedi ya. Düşse ne efsi olurdu. Hepinizin. Neyse. <laughs> Hepinizi yok edeceğim de. Fış fış kayıkçı. Bu arada hangi bir sonraki videomda ne çekmemi istiyorsunuz lütfen söyleyin. Neden? Çünkü sadece Minecraft çekiyorum. Minecraft değil, Crafting and Building bile. <laughs> Ama keşke Minecraft olsa. Yeterli para mı var Allah Allah. <laughs> Envanterim yetmiyor değil mi? <laughs> Bunlar da önemli. Bundan eminim. Bu arada ekip survival yaparsam bu hesapta yapacağım. Sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü herkese daha gelişmiş olacağım. <laughs> Hey hey. Ben boşuna bir tane harcadım ya. Ya yok boşuna değilmiş. Dın, dın, dın. Dın, dın, dın. Gördüm ama. Aa, zombi köylü, zombi köylü ne yapıyorsun? Ağzını burnunu kırarım. Bana vuramazsın sen, tamam mı? Bir defasında sen zombisin, ben insanım. Aramızdaki en büyük fark bu. Yine de ırkçılık yapmayız. <laughs> Zombiyle insanların ırkçılığını yapın da yani. <laughs> O ne Allah Allah, biri insan ya. Yok ya, onlara da ırkçılığını yapmamak lazım. Düşün, onlar da eskide insandı. Tabii bir tane pislik bilim adamı Steve gelip onların hepsini alayını zombiye dönüştürdü. Şimdi belki cadı da olabilir, emin değilim. <laughs> Ne güzeldi lan. <laughs> Neyse. Aa, mum yapabiliyor muyum ben? Ne lazım mum için? Bal petiği. Balım var mı benim? Sen git arı bul, bal bul. Ben sana yaparım mum. <laughs> He he. Bu arada belki video stoklarım bilmem. Bu stok video %90. Yo, bu stok video değil. Bunu şimdi yollayacağız aynen. Şimdi yollayacağız dedim. Ben bunu 19 Ekim'de çekiyorum, Allah Allah. <laughs> Yani bir yıl sonra falan yolluyorum. <laughs> Yarım saattir aynı yere gelip duruyorum.
Altımızı kasalım. Sonra yine geçen videodaki gibi lav çıksın. Ölelim gidelim değil mi? <laughs> Bence en güzel senaryo bu. Hadi altımızı kasalım.
2 hours later.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ya sinir oluyorum, yapma. Dur. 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 Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Redstone, redstone. Get a redstone, get a redstone. Redstone var, bir redstone varmış, sonra ölmüş gitmiş. Volele, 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 volele. Bir redstone varmış, sonra ölmüş gitmiş. Tiş, tiş, tiş. Güzeldi bir redstone değildi zaten ama bunlar iyiymiş. İleride ekip sabahı falan yaparsak satarım birkaç yemeğe. <laughs> Yeme. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. Pek bir şey yapamadım. Evet, ikinci videoda da maden olacak. Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir. <laughs> İkinci videoda belki yüzeyde olurum, evet. Yüzeyde ne yapabilirim? Düşünelim. Maceraya çıkarız. Evet. Köylülerle bakın. Ya yok ya. <laughs> Sen nesin? Elmas olmadan gelme yanıma, <laughs> tamam mı? Git elmas ol, geri gel. Bunu al geri gönder. Elmas olarak yolla. Vıy. Neyse bu videomuza bu kadar abone ol, bu kadar abone olsun ne ya. Neyse bu videomuza bu kadarlık olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atar herkese kalp atmaya çalışacağım. Bakın 100 defa söylüyorum. Çalışacağım. Yani herkese kalp atamam. Sorularınızı da yanıtlamaya çalışacağım ve bana lütfen oyun önerin lütfen, ama çok oyunculu olsa siz de oynayabileyim. Yes. Neyse. Hadi good boys. Abone olup like atın.